Kıskançlık mı?
Bütün yakın çevreme, bütün aileme rezil ettiniz. Sen bunun farkında mısın?
Bu kız doğuracak mı acaba çocuğunu?
O çocuk o kızın hayat sigortası.
Yani.
Bir kadını hamile bırakabilir yani.
Sen karışma olur mu Başakçığım?
Merhaba arkadaşlar, yüz yirmi birinci bölümde Cemre, yani Doğa ve Fatih'in kızı, hikayenin merkezine oturabilir. Ergenlik çağına gelen Cemre, iki farklı kültür ve değer sistemi arasında sıkışarak kimlik bulma mücadelesi verebilir. Ünal ailesinin muhafazakar kurallarıyla çekirdek ailesinin özgür atmosferi arasında gidip gelen Cemre kendi kimliğini tanımlamakta zorlanabilir. Bu durum hem Doğa'yı hem de Fatih'i zorlu bir ebeveynlik sınavıyla karşı karşıya getirebilir. Cemre'nin okulda yaşadığı bir olay veya arkadaş ilişkileri aile içindeki dengeyi alt üst edebilir. Nine Pembe'nin torununu kendi ideolojisine kazanma çabası Doğa'yla yeni bir savaş başlatabilir. Cemre'nin kendi tercihlerini ifade etmesi yetişkinlerin planlarını alt üst edebilir. Bu bölümde çocuk perspektifinden aileler arası çatışmanın etkileri gösterilebilir. Cemre'nin bir karar vermesi veya bir tercih yapması dizinin gelecek sezonlarını şekillendirebilir. Genç kuşağın bu kültürel savaştan nasıl etkilendiği izleyicilere güçlü bir mesaj olarak sunulabilir.